A K P'li Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım, üzerinde kendi adının yazılı olacağı iki yüz kırk bin adet saat alımı için ihale düzenledi. Belediye saatler için üretici firmaya tam yedi milyon lira ödeyecek. Hatta bu rakamı da aşıyor, küsuratı da var. A K P'li Başakşehir Belediyesi'nin iki yüz seksen üç bin liralık buzdolabı saati alımı yaptığı aynı firmadan Ümraniye Belediyesi geçtiğimiz yılda Aralık ayında yedi yüz yirmi beş bin liralık hediyelik saat almıştı ayrıca.
Saatlerin iç kısmında Ümraniye Belediyesi ve İsmet Yıldırım Belediye Başkanı yazmaktadır. Belediye saatler için malum firmaya yedi milyon kırk bin T L ödeyecek.
A K P'li Ümraniye Belediyesi iki yüz kırk bin adet hediyelik saat alımı yapacak. Bedel yedi milyon kırk bin lira. Belediye Başkanı İsmet Yıldırım kendi adının yazdığı hediyelik buzdolabı saati yapılmasını istedi. Açılan ihale şartnamesinde saatlerin esnaf, muhtarlık ve dernek ziyaretlerinde dağıtılacağı belirtildi. İhaleyi de A K P'li Binali Yıldırım ve partinin İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe ile sosyal medyada birlikte fotoğraflarını paylaşan Tempo Promosyon Limited şirketinin sahibi Alparslan ve İbrahim Esen kardeşler aldı. Üstelik Esen kardeşlerin A K P'li belediyelerden aldığı ilk ihalede değildi bu. Geçtiğimiz Aralık ayında Ümraniye Belediyesi hediyelik buzdolabı saati için iki ihale açmış ve yedi yüz yirmi beş bin liralık ihaleleri Tempo Promosyon almıştı. Yine A K P'li Başakşehir Belediyesi'nin hediyelik eşya alım ihalesini de aynı firma almıştı. C H P Ümraniye İlçe Başkanı Zeynel Kızılkaya yapılan harcamalara israf vurgusu yaptı.
Böylesine ağır bir ekonomik kriz varken, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza el uzatmak dururken, sınırlı kaynaklarımızın heba edilmesini, har vurup harman savurmasını kabul edemeyiz, etmemeliyiz. Ülkemizin kaynaklarını doğru kullanmalı, israf ekonomisinden derhal vazgeçmeliyiz.